Pancar turşusunun yapılışını size bugün göstereceğim. İki bağ pancar aldım. Pancarlarımı yıkadım. Hepsini düdüklü tencerede yumuşayıncaya kadar, çok fazla da yumuşamasın ama çatal girecek kadar yumuşaklıkta haşlayacağım. Haşladık, kabuklarını soyduk. Şimdi kuru, turşumuzu kurum aşamasına. Böyle dörde bölüyorum ben şekil olarak. Böyle seviyorum.
Of, çok güzel kokuyor. Hı.
İçine böyle e, göz kararı ne kadar diyeyim, sekiz on tane nohut. Sarım, bir baş sarımsağı tuzla beraber iyice dövdüm. Şimdi yarım bir su bardağı sirkenin yarısını sarımsağın üstüne döküyorum. İçinde kalmaması için şöyle karıştırıyorum. Ve bir çorba kaşığı şekeri de pancarların üstüne döktüm. Ve haşlamış olduğum suyu. Bütün vitamini bu suya çıktı tabii.
Bu pancarın suyu değil mi?
Pancarın kendi suyu, evet. Bir sirkemizi de döküyorum. Şimdi bir su bardağı sirke oldu. Ben buna birazcık sıcak su koyacağım. Birazcık daha. Bir yemek kaşığı dolusu da tuz ilave ediyorum. Tuzunu ben yarım saat sonra tekrar bir kontrol edeceğim. Kendime göre çok fazla tuzlu yiyemiyoruz bir yerde, sıcak bir yerde. Üç günde bu havada soframıza gelir.
Ciddi mi?
Evet.
Çok güzel oluyor.
Bunu servis yaparken sizle beraber olacağız yine. Size önerim sofraya getirirken çok az bir zeytinyağıyla.